İyi bir taraftar arkadaşımız bugün bir fotoğraf paylaşmış. İşte 96-97 Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda Ankara 19 Mayıs'ın kale arkası full 5000 Kocaelisporlu Galatasaray 19 Cumhurbaşkanlığı Kupası.
Kale arkası tribünün fotoğrafı.
Dün de Gebze Stadı'nda yine kale arkası dolu çaldı ve evet maalesef o haksız penaltıya evet o gün o penaltıyı Sayın Fatih Terim de penaltıydı.
Hakan Şükür'ün emeğimizi çaldığı maç. Hakkımı helal etmiyorum Hakan Şükür o günden beri. Veren hakemin de.
Sayın Sabri Çelik benim de unutamadığım maçlardan biriydi ve ertesi gün Kocaeli halkından özür diledi. Ama bizim müzemizde bir tane kupa maalesef eksik.
Ben hakkımı helal etmiyorum.
Evet.
Varsa hakkımı helal etmiyorum.
Ben de etmiyorum başkanım. Yani bu özürlü olacak bir iş değil.
Asla unutmayacağım.
Aynen öyle. O maç benim de unutamadığım maçlardan biri.
Hakan gidiyor. Hakan ceza sahasında. Hakan son anda savunma. Son anda savunma, penaltı diyor hakem. Kocaelisporlular hakemin etrafındalar değerli seyirciler. Hakan Şükür ikinci pozisyon ve Sabri Çelik penaltıyı gösteriyor. Kameralarımızda bu pozisyon net biçimde ortada. Hala sürüyor itirazlar. Tayfur ve penaltı diyor maçın hakemi. Hakan Şükür. Hakan vuruyor ve gol. Galatasaray 2-1 öne geçiyor. Hakan Şükür ve nefesleri kesen final noktalanıyor ama itirazlarıyla noktalanıyor. Başkanımız Süleyman Demirel madalyalarını Kocaelisporlara takıyor.